Benimle gel hadi hadi.
Durun.
Sorun nedir kızım? Yeterli zamanımız yok ki. Hadi gelin.
Sana nasıl güveneceğiz ya içeride bir şey olursa ha?
Tamam, bana güvenmene gerek yok. Gidebileceğiniz başka bir yer varsa söyle, oraya gidelim, tamam mı kızım? Düşünmenin zamanı değil. İnanın bana, buraya girmekten başka çareniz yok. Eğer girmezseniz o ateşin içine yanacaksınız. İnanın bana, burası gerçekten çok güvenli. Zaten güvenli olmasa ben burada kalmazdım, değil mi? Düşünmeye devam ederseniz hepiniz birer birer küle döneceksiniz.
Eğer onu bu kadar çok seviyorsan neden onu başka bir eve götürmüyorsun söylesene.
Bunu zaten düşündüm. Ama o özgür bir kadın canım. Böyle bir şeyi asla kabul etmez. İşte bu yüzden burada olmasını istiyorum.
Ama neden ona bu kadar çok yardım ediyorsun?
Bugün dükkanda yaptıkların oldukça takdire şayandı. Ama unutma, hava kararmadan önce o kişileri rahatsız etmemiz gerekecek, biliyorsun. Şimdi söyle, her şeyi ayarladın mı?
Siz hiç merak etmeyin. Her şeyi ayarladım. Yani planımız hazır.
<laughs> Tamam, hadi sen git.
Sizi temin ederim ki hiçbirinize bir şey olmasına izin vermem. Mısır'ın bu büyük piramitleri sizin için çok iyi bir sığınak olacak. Benimle gelin, hadi içeri girelim, hadi.
Evet millet, korkmanıza gerek yok. Hadi beklemeyin, hadi yürüyün.
Gerçekten anlamıyorum. Buraya gelmekle doğru bir şey mi yaptım acaba? Keşke Alaaddin burada olsaydı.
Gel. Gel. Hadi gel. Kalk. Kalk. Hadi kalk. Götür onları hadi. Başka kimse var mı? İçeride kimse var mı?
Hadi içeri girelim. Kitabı al ve sana gösterdiğim güvenli yere sakla. Hadi içeri girin. Sonunda bu insanları kandırmayı başardım ama yine de hemen maskeli hırsızın kim olduğunu bulmam gerekiyor. Fakat asıl önceliğim cini çıkarmak. Sevgili maskeli hırsız burada bizimle olduğunu biliyorum. Seni yakalayacağım.
Olamaz. Neden oraya giriyorlar? Onları durdurmam gerek. Durun! Oraya girmeyin! Oraya girmeyin, durun! Durun!
Maskeli hırsız buraya geleceğini biliyordum. Ne demeye çalışıyorsun? Hiçbir şey duyamıyorum. Yine de seni görebiliyorum. Lütfen çabuk gel. Dikkatli ol. Hadi hızlı ol.
Hayır girmeyin, durun! Oraya girmeyin, hayır! Piramidin içine girmeyin, hayır, durun! Durun, hayır! Bunların hepsi Muça'nın planı. Onları oraya kim götürdü? Muçat.
Tüm bunları Muçat yapıyor. Seni bağışlamayacağım Muçat. Ya, olamaz, hayır. Herkes içeri girdi. Ne yapacağım ben şimdi? Muçat'ı durdurmam gerek. Ben de oraya giriyorum. Bekle beni Muçat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.